Yo he he.
Dostlar, bir yeni videodan selamünaleyküm. Kanala da videoya da hoş geldiniz. Şimdi bugün ne yapacağım, ne edeceğim diye düşündüm. Bu videoda hobi odamın, yani genel olarak şöyle bir düzenin, haftalık düzenini anlatacağım. Yani dilim döndüğünce ya, ne olursa artık gibisinden ne yapıyorum, ne ediyorum, ben ne kullanıyorum gibi gibi şeyler, hepsini tek tek anlatacağım. Yani şöyle ürettiğim türlere de bir küçük değinirim ama bunu ürettiğim türler için detaylı bir video yapmak istiyorum. Ha bu arada bakın bakın oraları hep temizledim. Buhar camlarını sildim. Bayramda <laughs> geldim çalıştım. Buraları falan hep toparladım. Şu altlara bir şeyler tepiyordum önceden. Artık tepmiyorum. Onları da güzelce çıkardım. Her şey tertemiz oldu. Burayı bir anlatayım, ne yaptım ne ettim. Ondan sonra hobi odamın haftalık düzenini anlatayım. Yani nereden nereye atlıyorum ben, şu huyumu sevmiyorum var ya video çekerken. Şimdi hani videoya yeni gelenler olursa diye. Vatozlar buradaydı. Yeni bir set yaptım buraya. Bunları buraya aldım. Bu seti kimse pek beğenmedi ama ben çok beğendim. Önemli olan zaten benim beğenmem. Ben beğendim. Gayet iyi oldu. İleride buna şey yapacağım. Ahşap kaplama falan bir şeyler yapacağım. Vatozları alınca burayı boşalttım. Ondan sonra burada plekolar vardı. Plekoları da buradan aldım. Burayı temizledim. Döngü başlattım oraya. Yemmem attım. Salyangoz attım. Her neyse. Plekoları buraya aldım. Burada Lace 44'ler vardı. Onları alınca da bura boşaldı. Sonra burada da şeyler vardı. Lace 44'ten yavruları vardı. Ora boşalınca oraya da albino white platinum'ları aldım. Bu tank bölmeliydi. Bu tankın bölmesini söktüm. Buraya da yeni su bastım. Gayet oturdu bura. Hatta döngüyü vatoz ve şeyle başlattım. Karidesle. Karides de yumurta toplamış kerata. Bakayım yumurtalarını dönder. Dönder kız yumurtalarını. Havalandır hadi. Neyse bu da burada. Yani baya baya bir döngü başlamış. Yine de ben bir göstereyim hani genel olarak ne oldu bitti. Dediğim gibi ürettiğim türleri daha sonra tekrar çekeceğim. Burada işte Lace 44'ün yavruları var. Koridorasların yavruları var. Ondan sonra <laughs> abartmıyorum, belki 100 tane karides var. Şey yapıyorum ya, mesela karidesleri her yakaladığımda böyle, yani her yem verdiğimde böyle 3-5 yakalıyorum. Tüm tanklara dağıtmaya çalışıyorum. Gayet güzel bir şekilde burada, nasıl desem ki, alıştılar. Burayı çok sevdiler. Hatta ben Koridoras yavrularını buraya alırken çok çok küçüktüler. Bir anda neredeyse, abartmıyorum, şöyle bakın, damızlık boya geldiler. Ondan sonra zaten altı da göstereyim. Buraya Lace 44'lerin şeylerini almıştım. Anaçlarını. Hani demiştim anaç olmadan yavru olmaz gibi.
Bu da küp tutmuş babamız. Küpün içinde yumurtalar var. Bilmiyorum videoda görünüyor mu? Ondan sonra buraya da full red'leri aldım. Full red'lerin erkekleri burada. Bunlar da akıntı var. Buradan alacağım böyle geçici olarak. Şuraya muhtemelen full red erkek, full red dişi şeklinde düşünüyorum. Bakalım. Full red'lerin dişileri hemen şurada. Bu baya baya burada dişi var. Bu dişiler işte yan yana ne bileyim full red erkek, full red dişi olur. Buradan gelen yeni işte full red yavru, bunlar da yeni geldi. Bunlar da baya doğurdu <laughs> diyemeyeceğim. Öyle 3-5 tane doğurdu biliyorsunuz. Full red'ler çok verimli olmuyor. Doğuran da oluyor yani tam anaç boyda. Anaçlar baya şiş. Bekliyorum doğursunlar ama şu an için böyle. İşte de aklımdaki şey şu. Mesela bunlar doğurdu ya. 15 günlük oldular. 6 alırım. Ondan sonra full black'ler. Bunlar bayağı doğurdu. Bayağı bayağı doğurdular. Herhalde bir abartı olmazsa burada 100 tane falan yavru vardır. Yani hatta bunlar 2 haftalık oldu. İlk geldiği gün doğurmuştu şeyler. Baya baya renk aldılar. Bazılarının dişisi erkeği belli oldu. Yani şöyle albino türlerde genelde bir adım geridesiniz. Ama albino olmayan türlerde 10 adım ileridesiniz. Öyle söyleyeyim yani. Buraya da işte şey düşündüm. Hani burada su döngüsü oturduktan sonra full black'lerin yavrularını alırım. Ne bileyim böyle döngü şeklinde çeviririm. Bir şeyler yaparız işte. Hele bir o günler olsun da. Burada da sarı kızımız var. Sarı kız da takılıyor. Gayet mutlu. Şöyle göstereyim. Şöyle ekranı karartayım. Sarı kız doğum yapmıyor. Çok nazlı. Erkeği kovalıyor. Tam aksine erkek onu kovalayacağına sarı kız onu kovalıyor. Bir şeyler bir şeyler yapıyor. Neyse videomuzun asıl konusuna geleyim. Bura böyle toplu olunca ben çok şaşırıyorum ya, alışkın değilim. Halıyı malıyı da değiştim ha, çok ciks. Şimdi ben haftalık ne yapıyorum, ne ediyorum, daha doğrusu günlük ne yapıyorum? Aslında rutin, çok böyle kafa karıştıracak şeyler yapmıyorum. Şurada yemleri açtım. Daha önce göstermiştim ama hani yeni gelenler oluyor, yeni soran arkadaşlar oluyor. Yani kanalımıza katılanlar, aramıza katılan arkadaşlar oluyor. Öyle yine anlatayım dedim. Şimdi ben 6, 7, 8 çeşit yem kullanıyorum. Bir de canlı yem kullanıyorum. Şöyle hemen yani kısa bir şekilde anlatayım. Bu Tetra Proklor. Şu an bitmiş de yeni, yani dolaptan yenisini çıkarmaya üşendim. Bu arada yemlerimi 4 derece dolapta muhafaza ediyorum.
Tetra Proklor. Genel olarak sabah geliyorum buraya. Tüm tanklarıma vatoz olsun, lepses olsun hiç fark etmez. Rengi, ırkı, tüm tanklarıma Tetra Proklor her gün veriyorum. Hemen hemen her gün. Ondan sonra haftada bir, mesela atıyorum 5 gün Tetra Proklor verdim ya. Haftada bir kere Tetradiskus veriyorum. Bu da proteinsel yem. Yani şu an sabahı anlatıyorum. Sabah öğünleri haftada bir kere tüm tanklara L144 olsun, Lepses olsun, Koridoras olsun, Koridoras yavruları olsun, şöyle göstereyim. Hepsine Tetra Pro Klor veriyorum. Ondan sonra haftanın bir günü şey veriyorum. İşte Tetra Diskus. Yani ben bu şekilde alıştırdım. Yani diyebilirsiniz işte yaptığın yanlış manlış ama ben her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Herkes yani balığını kendisi nasıl alıştırıyorsa öyle devam ediyor. Ben bu şekilde alıştırdım. Ondan sonra ben her gün aynı saatte genellikle veriyorum. 8 ile 9 arası. Genelde hiç saatim şaşmıyor. Hatta sabah ışığı açınca şöyle göstereyim. Şu an akşam yemini verdim. Vatozların hepsi buraya toplanıyor. Ondan sonra buralarda yok da şuradaki mesela vatozlar şu buradan genelde yem veriyorum. Hemen buraya toplanıyor. Sabah ışığı açınca hemen geliyorlar böyle. Hepsi yani alışmışlar. Döngüye tamamen adaptasyon sağlamışlar. Ondan sonra öğlen oluyor ya. Hiç şaşmıyor. Saat 3'te Artemia'mı veriyorum. Bu çıkarılmamış Artemia. Günlük bir kaşık çıkarıyorum. Bana yetiyor. Hatta günlük bir kaşık abartı olur. Yani yarım kaşığa yakın çıkartıyorum. Bunu da siyah poşette dolabım sebzeliğinde 4 derecede yine muhafaza ediyorum. Ondan sonra akşam oluyor. Mesela akşam çeşit değişiyor. Dediğim gibi akşam çeşit değişiyor. Vatozlara dip yemi atıyorum. Şöyle. Serataps atıyorum. Ya ismini tam hatırlamıyorum da sürekli aynı yerden aldığım için favorilerimde ekli. Bir de JBL Nova. Ondan sonra Tetra Pro Algea mı Aleye mi öyle geçiyor. Tüm tanklara sırayla dolanıyorum işte. Burada Lepses var mesela. Lepseslere Tetra Pro ve Algea veriyorum. Ondan sonra altta mesela şu an gördüğüm LDA 16'lar var. LDA 16'lara pazartesi günü bir tane bundan veriyorum. Ya bir tane derken işte birkaç tane. Salı günü bundan. Ondan sonra haftanın geri kalan 3 günü bundan veriyorum. Dip çekimi yapacağım gün vatozları anlatıyorum şu an. Vatozlara dip çekimi yapacağım gün genelde cumartesi veya pazar günleri dip çekimi yapıyorum. Kapya biber veriyorum. Ama bunu 15 günde bir yapıyorum. Bir de vatozlara haftada bir şunu veriyorum. Yani bunları ben herhangi bir yer, Süper Forte bu da, herhangi bir yere not almıyorum. Zihnime güveniyorum. Hiç problem yok. Çünkü döngü şeklinde yaptığım için rutinim oluşmuş. Akşam yemlerini de genelde 8.30-9 gibi günde 3 kez yemleme yapıyorum ben. Hani siz alıştırmışsınız, günde bir gün yemleme yaparsınız ama ben balıklarımı böyle alıştırdım. Hani başkasından bana balık bile gelse hemen bu adaptasyon süresine alışıyor. Yani bir de yem oranını ben ayarlıyorum. Hani kendimi övme gibi söylemiyorum burada. Kesinlikle beni yanlış anlamayın. Mesela yem oranını ayarlıyorum. Burada 3 tane balık varsa 3 taneye göre günlük 3 öğün ayarlıyorum. Zaten balığın midesi küçücük. Yani ne kadar yiyeceğini az çok herkes kestirebiliyor. Bu şekilde ayarladığım için herhangi bir sorun olmuyor. Hani siz diyebilirsiniz yani çok olmuyor mu gibisinden, ben yani yıllardır bu şekilde vatoz olsun, lepsiyes olsun, yani tüm beslediğim türleri hep bu şekilde alıştırdım. Hiç de bir problem yaşamadım yem konusunda. Yani tabii insanın başına her şey gelebilir. Vaktimiz olmadı, düzensizliğimiz oldu, düzeni bozduk. Yani bu şekilde çok titiz düzen kurmak da iyi değil aslında. Balıklar her şeye alıştıracaksınız. Yani dediğim gibi her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Neyse, yem düzeni bu şey. Ha, şeyleri şurada 2 tane kaldı, onları unuttum. Ondan sonra yavrulara da sabah geliyorum. Pro Defense Baby, yani bu %60 protein, bunu veriyorum. Ondan sonra öğlen yine canlı artemia çıkarıyorum bunu. Akşam da kendim yapmış olduğum bu yemi tamamen kendim yaptım. Nasıl kendim yaptım? Ben hani belki biliyorsunuzdur, sportif balıkçılık yapıyorum. Bunun içinde şey var. Somon balığı kılçığı, yani bunu prosedüre uygun yaptım. Ondan sonra da biraz kiril unu, biraz da yani bildiğimiz yosun, kurutulmuş yosun var. Yani rengini veren buna kiril unu. Hani bunu kimseye önermiyorum, yapın çok iyi falan demiyorum. Sadece kendim yaptım, deniyorum. Herhangi bir zararını görmedim. Faydası da var mı <laughs> desen onu da bilmiyorum. Aslında bunu çok gözlemlemedim. Bunu videoda anlatmasam, tek bir video çeksem daha iyi olurdu ama neyse, buraları kimsenin izleyeceğini sanmıyorum zaten. Yavru balıklara da bu şekilde. Şimdi mesela 3 öğün bitki proteinsel giriyorum ama mesela bunu ilk 15 gün yapıyorum. 15 gün sonra bunlara da bitkisel girmeye başlıyorum. Atıyorum sabah işte gelip bitkisel verdiysem öğle de artemiyasını veriyorum. Akşam yine bitkisel veriyorum. Genelde hiç şaşmaz. Tüm balıklara genelde %99.9 bitkisel dalarım. Hiç sorun yok. Tüm balıklara. Çünkü yani bir öğün proteinsel veriyorsanız bir öğünde bitkisel vermeniz şart. Yani düşünün mesela bir insan sürekli et yese koa hastası oluyor. Aklıma şu an o geldi yani. Etten oluyordu galiba. Çok yani <laughs> işte tıp adına çok gelişmiş bir zekam yok ama aklıma o geldi. Onu söyledim.
Öyle düşünün yani bu balık da sürekli proteinsel yiyor yiyor yiyor. Ne yapıyor? Bu sefer kabız oluyor. Şöyle kol boyu çıkaramıyor ondan sonra veya iç parazit oluyor. Yani hayvanı yoruyor sürekli protein. Yani her hayvanın da yani sadece şu an beslediğim canlı doğuran L144 işte koridoras türlerini söylüyorum. Bunları genelde yoruyor. Ben bu şekilde yol izliyorum. Ondan pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi yemlememizi bu şekilde yaptık. Ondan sonra ben yani burada dinlenmiş suyum oluyor ama direkt akış ozmoz kullanıyorum. Onu göstermek isterdim ama şu an arkada banyoda çok müsait değil, onu gösteremeyeceğim. İnternetten direkt akış şebeke ozmozu yazarsanız, ya ozmoz değil de direkt akış arıtma. Bu sadece şeyi kloru veya işte ağır metalleri falan süzüyor. Akvaryuma direkt, yani ben direkt akvaryuma veriyorum o suyu. Hiç sorun yok. Ama kışın bunu yapamıyorum. Kışın Erzurum soğuk olduğu için mecbur burada su dinlendirip içine de bir ısıtıcı atıyorum. Tanklarla aynı derecede yapıyorum. O mesela direkt akışların bazı şeyleri var. Kombiye bağlayabiliyorsunuz. Bizim buradaki kombiye bağlanmadı. Ondan sonra işte dediğim gibi haftalık su değişimini yapıyorum. Geldik pazar gününe. Balıklarımı 24 saat boyunca aç bırakıyorum. Bu çok iyi. Ben bunu faydasını gördüm. Balıkların midesi temizleniyor. Yani dipte köşede yem varsa illaki onu bulup yiyorlar. Ondan kaçma imkanınız yok. Ama bunu şeyden önce yapmış olduğum için mesela cumartesi günü dip çekimi yapıyorum ya. Dip çekiminden sonra yemleme yapmıyorum. Pazartesi günü tekrar geliyorum, yemliyorum. Yem konusu bu kadar. Su değişimi yaptıktan sonra da ben bunu kullanıyorum. Uzun zamandır kullanıyorum. Reflowers yerli üretim olduğu için bunu kullanıyorum. Hani belki diyebilirsiniz daha kalitelileri var, daha şeyleri var ama ben genelde yerli üretime destek veririm her zaman. Effecting Connection, İngilizcem o kadar yok. Şurayı ezberlemişim. Alacağım yere direkt favorimde var zaten. İnternete şurayı Reflowers Effective yazınca direkt çıkıyor. Şurayı ezberlememenize gerek yok. Yani bu klor, kloraminlere iyi geliyor. Ya dediğim gibi ben şey kullandığım için ondan da ağır metalleri süzüyorum. Hatta şurasında yazıyordur. Hiç okuyamam. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Şey yapıyorum. Şurada benim 2,5'luk şırıngam var. Direkt kapağını açıp böyle çekiyorum. Tüm tanklara geliyorum mesela. Şöyle atıyorum. İşte göz kararı basıyorum böyle pat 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 geçiyorum. Bu yani ben düzenimi bu şekilde kurdum. Siz farklı şekilde de kurabilirsiniz. Ne bileyim sen atıyorum günde 2 öğün yem verirsin, bununla rahat edersin. Mesela bir öğünde Artemia verirsin, bir öğünde Bitkisel verirsin. Ha bu arada imkanınız varsa Artemia'yı sabah öğünü verin ama ben mesela sabah veremiyorum, bazen geç kalıyorum. Atıyorum bir gün geç kaldım mı Artemia'nın düzeni bozuluyor. Her gün saat 3'te ben <laughs> öğlen yemeği yiyorum. Ben yemek yemeden önce hemen balıklara bir Artemia geziyorum. Ondan sonra ben de yemeğimi yiyorum. Yani kankalarımızla beraber yemek yiyoruz. Ne bileyim, dilim döndüğünce anlattım. Hani hobi odamın genel olarak haftalık düzenini anlattım. Canlıları çok öyle detaylı gösterdim mi göstermedim mi hatırlamıyorum. Ben bu aralar bende şey neydi o? B10 eksikliği var herhalde. <laughs> Çok unutkanım arkadaş ya. Ne konuştuğumu unutuyorum. Mesela ayağa kalkıyorum ki bir su içmeye. Ya diyorum ki ben niye ayağa kalktım ya? Su içeceğimi unutuyorum o derecede. Ne bileyim, neyse böyle şeyler oluyor işte. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım hani bir faydası olmuştur videonun. Bilgi içerikli şu şekilde sadece kendi hobi odamın düzenini anlattım. Eğer ki faydalı olduysa ne mutlu bana. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın.